Herkese merhaba. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Çok güzel bir tarifle geldim. Oldukça pratik ve lezzetli. Sizinle de paylaşmak istedim. Cennet çamuru tatlısı. Belki de birçoğunuz biliyorsunuzdur. Belki de ilk defa duyanlarınız olmuştur. Şöyle size göstereyim. Burada 100 gram kadar Antep fıstığı var. Bir bardak gördüğünüz gibi şeker, bir bardak su ve doğranmış, kavrulmuş bir kadayıf var arkadaşlar. 2 kaşık kadar da tereyağı kullanacağım ve bir miktar sıvı yağ. Tatlının tarifine geçelim yavaştan. Çok seveceğiniz, beğenerek tüketeceğiniz bir tatlı olacağını düşünüyorum. Ben çok beğendim. O yüzden <laughs> yapıyorum size de. Haydi tarife geçelim. Öncelikle bir bardak su ve bir bardak şekerimizi şerbeti için kıvam alana kadar karıştırıp kaynatıyoruz arkadaşlar. Kaynayan şerbetimizin içerisine 2-3 damla kadar da limon suyu koyuyoruz ve şerbetimizi soğumaya bırakıyoruz. Ayrı bir tencereye 2 yemek kaşığı kadar tereyağı ve 2-3 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekliyoruz. Tereyağlarımızı eritiyoruz arkadaşlar. Evet, eriyen tereyağımızın içerisine bir bardak tel kadayıfımızı ilave ediyoruz. Benim tel kadayıfım kavrulmuş. O yüzden çok fazla kavurmayacağım. Ama sizin beyazsa biraz kavurun. Birkaç tur döndürdükten sonra içerisine bir kase, yani bu da bir bardağa tekabül ediyor. 100 gram kadar Antep fıstığını ilave ediyoruz. Birkaç dakika özleşmesi için kavuruyoruz arkadaşlar. Ve içerisine hazırlamış olduğumuz şerbeti ilave edelim.
Ağzını kapatıp en kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Çok pratik ve çok lezzetli bir tatlı. Muhakkak deneyin. Yorumlardan görüşlerinizi de yazarsanız çok sevinirim. Evet, neredeyse pişti. Görüyorsunuz, iştah açıcı oluyor. Sevdiklerinizle de paylaşmayı unutmayın. Destekleriniz için de teşekkür ederim. Kıvam alması için biraz karıştırın. Evet, tatlımızı biraz demlemeye bırakıyoruz arkadaşlar. 5-10 dakika sonra servise hazır. İsterseniz üzerine dondurma, kaymak ya da fıstık, ne seviyorsanız servis yapabilirsiniz. Gerçekten efsane bir tatlı oluyor. Denemenizi öneririm. Sağlıklı, mutlu günler dilerim. Hoşça kalın. Başka videolarda, başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.